Sevgili YouTube'daki gençler, çocuklar, yetişkinler, hepinize sesleniyorum. Benim oğlum Mustafa Orkun Uçar, yeryüzünde eşine az rastlanır muhteşem bir evlattır. Hayatı boyunca bu yaşına kadar yaşadığı yerlerde tek tek herkese sorun. Bir tek Allah'ın kulu bize de saygısızlık yaptı, bize ters baktı, bize kötü davrandı diyen birisi varsa namerdim eğer büyük bir para ödülü vermezsem. Ama bir kişiyi bulun hakkında, aleyhinde kötü bir laf söyleyecek kişi. Benim oğlum bazı sorunları var. Kendisi de bunun farkında. Hayatım boyunca herkes onu çok sevmiştir. Okuduğu okullarda öğretmenlerinden, arkadaşlarından, yaşadığımız yerlerdeki komşularımızdan, esnaftan bana sürekli teşekkürler getirmiştir. O muhteşem bir evlat, muhteşem bir insan her şeyden önce. Takdir edersiniz ki bir takım sıkıntıları var ve yirmi dört saat evde yaşayan bir adam. Neyle ilgilenecek, neyle vakit geçirecek? Birçoğunuz gibi gece sokaklarda, orada burada kahvede işte falan filan bir sürü yerlerde değil. Ee, benim oğlum sadece evde yaşayan bir adam. Yani bir senede iki kere benle dışarıya çıktı. Çünkü kulaklarında işitme problemi var. Ben de bırakamıyorum yalnız başıma emniyet açısından dolayı. Dolayısıyla Allah'tan bu sosyal medya var. Orada kendi çapında kendi kendine oyalayabiliyor. Kötü herhangi bir şeylere dalmadan, herhangi bir kötü şeye tese-, tevessül etmeden kendi kendini oyalamasını bilen bir adam. Ne yapıyor? Org çalıyor, güzel güzel videolar çekiyor. Kimseyi rahatsız ediyor mu arkadaş? Herhangi birinize bir keresinde bir hakaret içeren bir küfür ettiğini duydunuz mu? Ama bu platformda maalesef kendini bilmez, yani, e, insanlıktan nasibini alamamış, inançları zayıf, saygısı ve sevgisi her şeyi yerle bir olmuş bazı insanlar eğlendiklerini sanıyorlar ondan. Halbuki Yan yana görseler ya da tanısalar ellerini öpecekler. Ama tanımadan burada klavye kahramanlığı e, o, eğ, eğlendiriyorlar kendilerini sanıyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Onlar zavallılar bence. Şimdi bir tane kendini bilmez, hadsiz, benim oğlumun adına fake hesap açmış. Orada kendini tatmin ediyor, küfürler ediyor, e, saçma sapan şeyler yazıyor, çocuğumun videolarını paylaşıyor. İşte ancak öyle sen adını sanını saklayıp oralardan kendi kendini oyalarsın. Ama sen biliyor musun ki acaba bu adam kim? Bu adam nasıl bir adam? Bunun anası babası var mı? Bunun amcaları dayıları var mı? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi mi? Askere gitmiş mi? Okul okumuş mu? Bunlardan hiç haberin yok. Orada kendi canın istediği gibi seviyesizce sana yakışır bir şekilde e, üslup kullanarak Orkun'u aklın sıra karalamaya çalışıyorsun. Ama o sayfadaki yüzlerce insan da ayrıca bana teşekkür yazıyorlar ki nasıl güzel bir evlat yetiştirmişsiniz diye. Sen şimdi sanıyorsun ki adın sayın sanın saklı, seni kimse bulamaz. Yanılıyorsun. Hiç bu duruma düşmek de düşürmek de istemezdim. Ama sen bizi mecbur bıraktın. Pazartesi günü Allah nasip ederse saat on bire çeyrek kala Cumhuriyet Savcısından randevu aldım. Hiç şansın yok. Bak seni istemezdim ki Orkun abi, e, yapma etme özür diliyorum senden, beni affet demeni hiç istemezdim. Ama bunu yapacaksın, göreceksin bak. Diğer arkadaşlar, sizlere iyi niyette olanlara, iyi gençlere, terbiyeli, seviyeli gençlere güzel şeyler yazdıklarınız için her birinize teşekkür ediyorum. Ama bu arkadaşınız, e, ifşa edeceğim zaten buradan kim olduğunu da tabii ki savcılığın izniyle, izin verirlerse buradan onun kim olduğunu hepinize beyan edeceğim. Buna mecbur kalmasaydık keşke ama e, her yapılan işin iyinin de kötünün de bir bedeli olduğunu bu arkadaşınız anlayacak. O bilmiyor demek ki, olabilir, cahil. Sanıyor ki beni bulamazlar. Seni buldular da yarın pazar olduğu için maalesef pazartesiyi bekliyoruz. Görüşeceğiz seninle. Hadi bakalım. Hepiniz hoşça kalın.